Arkadaşlar bugün biz yakar top oyunu oynuyoruz. Sa- kaç saatten beri oynadığımız için çok terledim. Babam da yanlardan çekiyor ve aynı zamanda da köşedeki kişi olacak. Ve isterseniz yakar topa başlayalım.
Heh. Bir oldu, bir canı oldu.
Arkadaşlar bir, bir canım oldu. Şimdiden bir canla başladım.
Ya! Ah düştü.
Bir canım gitti. Hmm. Arkadaşlar şansınızı gönderin bana lütfen.
Da.
Arkadaşlar ben zaten şanslıyım ama sizin de şansınız olsun. Şu an yakar toptu. Babam gösteriyor size.
Hı.
Bir canım daha oldu arkadaşlar.
Ben alttan vuracağım bu sefer. Ya! Kaçtı be.
<laughs> Arkadaşlar burada yanında ve şuradaki ve mutfak benim iyi, iyi, en iyi kaçış yerlerim.
Yerden sektirerek atacağım bu sefer. Ah! Yine kaçtı ya.
Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir kaçıcıyım ve çok iyi bir tutucuyum.
bir, iki, üç. Uy, Allah atamadım ki.
<laughs> Arkadaşlar babam atamıyor.
bir, iki, üç. Uy, yine tuttu be.
Ay arkadaşlar ben geriye çektim.
bir, iki, üç. Haydi yine tuttu. bir, iki, üç. Hadi.
<laughs> Arkadaşlar bir kere daha tuttum.
Zaten dünya kadar canın oldu. Bu son olsun. Ondan sonra video
Arkadaşlar babamın ne dediğini duyuyor musunuz? <laughs> Burada.
duyuyorlar. Hadi atıyorum. bir, iki, üç. Ya hadi bakalım. Videoyu sonlandıralım.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz sonlandı. Bu, bu güzel videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen atmayı ve abone olmayı unutmayın. La, like, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.